Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şarjlı, lityum şarjlı, lityum pilli olan bir el brezini tanıtacağız. Bu el brezimizin öncelikle dıştan bir tanıtımına baktığımız zaman buraya şu dönen kısma, ucun takıldığı kısma mandren diyoruz. Mandren. Ve bizim şu tetik, dönme hızını ayarlayan kısım şurası tetik. Şurada gördüğümüz yön. Buna bastığımız zaman saat yönünde dönüyor şu an. Bir daha bastığım zaman saat yönünün tersinde dönüyor. Yani böyle dönerken bakın şöyle dönüyor. Şuna bastığım zaman böyle dönüyor. İkisinin arasına bıraktığım zaman tetiğe basılmıyor. Hiçbir işlem yapılmıyor. Bunun ne işe yarar? Kullanmadığımız zaman arada durursa takılı kalmaz ve boş yere pilini harcamamış olur. Şimdi biz saat yönünde ne işlem yapıyoruz? Saat yönünde vidaları sıkarken saat yönünde olması lazım. Dönme hızı. Saat yönünün tersi de vidaları sökmek istediğimiz zaman kullanıyoruz. Biz şu an şurada bir hız ayarı var. Güç ayarı. Artırdığımız zaman 10, 20'ye doğru gittiğimiz zaman daha güçlü bir şekilde işlem yapacaktır. Bir de burada bir el matkabı sembolü var. Maksimum güçte, maksimum torkta olduğunu gösteriyor. Şurada 1, 2 işareti var. Bu da 1'deyken torkun 1'de olduğu, 2'ye getirdiğimiz zaman maksimumda olduğunu ifade ediyor. Biz şimdi bir uç takmak istediğimiz zaman nasıl bir yol izleyeceğiz? Saat yönünde dönerken biz bunu tuttuğumuz zaman içeriye, içeriden dışarıya doğru bakın 3 tane çeneden oluşan bir kısım çıktı. Biz bunun ortasına takmamız lazım. O yüzden önce bunun açılmasını sağlayacağız. Saat yönünün tersindeyken, yani bakın şöyle dönerken şu kafayı tutuyoruz. Kafa dönmüyor, içerisindeki açılıyor. İçerisi açıldığı zaman biz bunu içerisine taktık. Taktıktan sonra saat yönünü alıyorum. Bakın saat yönünü aldım. Saat yönündeyken mandreni tutuyorum. Bakın biraz daha gücü artırdım. Tamam, şu an takıldı. Görüyorsunuz. Şu an ucu taktım sağlıklı bir şekilde. Saat yönündeyken vidalama işlemi yapacaktır bu. Herhangi bir vidayı vidalayacaktır dübelin içerisine ya da tahtaya. Saat yönünün tersinde de vidalanmış bir vidayı yerinden çıkartmaya yarayacaktır. Bizim herhangi bir şekilde şarjımız azaldığı zaman ne yapacağız? Şu iki tane tırnağı basılı tutup çektiğimiz zaman şarj çıkacak. Yenisini alacağız. Bunu da şarja takacağız. Bunu da yuvaları tam oturacak şekilde şöyle yaptığımız zaman şarjının dolu olduğunu şuradaki 3 tane sarı ışıktan anlıyorum. Ben şimdi ucu çıkartmayı son kez gösteriyorum. Saat yönünün tersini alıyorum. Saat yönünün tersindeyken tutuyorum şu mandren kafayı, çıkartıyorum. Tamam. Takmak istediğim zaman içine koydum. Koyduktan sonra saat yönünü aldım. Kafayı tuttum. Çeviriyorum.
Evet, uç takıldı artık. Artık rahatlıkla çalışabilirim. Buradan da ayarını yaparak. İzlediğiniz için teşekkürler.